Merhaba arkadaşlar, benim adım Rana. altı yaşındayım ve ilk defa size video yapacağım.
Merhaba Rana. Sana birkaç tane soru soracağım.
Aley.
Sorabilir miyim?
Evet.
Rana'cığım, ayna olmasaydı kendimizi görebilmek için ne kullanırdık?
Araba camı ve telefon camı.
Hı, onlar da kendimizi görebiliyoruz yani.
Evet.
Ay- Ayna ile neyi birleştirirsek kendimizi daha büyük görebiliriz?
Büyüteçle.
Peki aynayı nasıl eğerek farklı şekle getirebiliriz? Ya da şöyle sorayım. Aynanın şeklini nasıl değiştirebiliriz?
Hem böyle böyle ke mesela kelebek şeklinde yapacağız. Böyle kelebek şeklinde keseceğiz.
Aynayı mı keseceğiz?
Evet.
Hmm. Peki Rana'cığım, aynalar çok ağır olsaydı ne olurdu?
Taşıyamazdık.
Doğru. Peki ayna ile kendimize bakmak dışında ne yapabiliriz?
Mesela şey araları görürdük mesela.
Ara mı?
Şey böyle hani şuradaki orayı mesela.
Ha, oraya yansıtırdık.
Mes
Oradan görür müydük?
evet.
Peki aynayı duvara takmasak nasıl dik tutabiliriz?
Yapıştırarak duvara.
Peki her yerde ayna olsaydı ne olurdu Rana Tusem?
Çok sıkıcı olur.
Teşekkür ederim sorularıma cevap verdiğin için.